Bakalım Asaldur'u ne yapıyormuş arkadaşlar? Nasıl bir oyun kurmuş? Bakalım beraber oyun oynayalım. Aa! E burada yok arkadaşlar. Nerede? Gördünüz mü siz? Gördüyseniz söyleyin bana. Yoksa gene çadıra mı saklandı? Gidip bakalım mı çadıra? Asaldur'u çadıra mı saklandın gene? Ece, Asaldur'u çadırın içinde mi? Bu arada pembe pembe saçlarını toplamışsın. Pembe tokalarla çok yakışmış. Teşekkür ederim. Hayır Hülya Duru, oyuncak odasında değil. E nerede peki? Duru, cico belli alıp içeride salıncağa gitti. Salıncakta sallanıyorlar. Nasıl yani? Beni kandırmıyorsun değil mi? Aa, gerçekten burada değil arkadaşlar. Gidelim de salıncağa bakalım. Gerçekten salıncaktalar mı? Bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizim videolarımıza like atıp bize yorum yapmayı unutmayın. Siz bizim bildirimlerimizi açtığınız zaman biz ne zaman yeni video paylaşırsak önce sizin önünüze çıkacak arkadaşlar. Nasıl yani? O elindeki ne öyle anneciğim? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar video Bella'yı sallıyor. E, anneciğim sen oyun mu oynatıyorsun? Uyutuyor musun şu anda? Oynatıyorum. Oynatıyor musun? Bakayım şu elindeki ne? Neymiş bu? Cicon'un oyuncağı. Aynalı Cicon'un oyuncağına bakın arkadaşlar. Fil Dur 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 dur. Aa bu çiçeğe belli uyumuş mu bu? uyuyor. Ay çiçeğe belli uyumuş. Bir şey soracağım sana. Peki sen burada Cicio Bella'yı sallayıp uyuturken bunların burada ne işi var anneciğim? Anne, ben benim bir gün olacak da önce elcilik oynuyor. Elcilik oyunu mu kuracaksın? Evet. E peki niye buraya getirdin? Oyuncak odanda kursan elcilik oyununu. Hayır anne, bir çiçek. Ay sakın dökme onları buraya. Hay, hadi hadi bana. Arkadaşlar Ben buradan yeni dolanıyorum anneciğim. Bir de hepsi çok giyecek oynayacak arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Ben mi toplayacağım? sen toplayacaksın. Arkadaşlar bu haksızlık değil mi ama? Gene sen toplayacaksın diyor bana. Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl evcilik oyunu? Bütün eşyalar mini minik eşyalarla mı oynayacağız? Evet çünkü Barbie, Barbie'nin hiç hiç, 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 hiç mutfağı yok. Ne demek mutfağı yok? Ya bizim oyuncak odamızda dev bir mutfağımız var zaten. Lola'nın Barbie evinde de mutfağı var. Ama, anne hepsini buraya koydum. Ya arkadaşlar minik oyuncaklarla evcilik oyunu kuracak. Bir şartla seninle oynarım. Bir şartla izin veririm. Ne? Eğer burada oyun oynarsak tamam mı? Oyun bitiminde bana yardım edeceksin toplamaya. Olur anne. Olur mu? Evet. O zaman arkadaşlar biz oyunumuzu kuralım. Bakalım minik nasıl eşyalar var burada. Barbie'nin minik eşyalarıyla evcilik üşedim. oyunu kuruyoruz. Ay, ben ay, ben ay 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 çok ay üşüdüm. Ay ay çok üşüdüm. Şimdi örtüyü serebiliyor musun? Ser bakalım örtüyü. Nereye sereceksin ki hepsini döktüm buraya. Nereye Siyelim. serceksin? Ser bakalım Heh, hadi. Bakalım nasıl minik eşyaları varmış Barbie'nin. Nasıl oyun kuracakmışız. İstersen örtüyü sermeden oynayalım. Hayır. İyi de örtüyü nereye seriyorsun anneciğim? Şunları bir ittirelim arkadaşlar ya. Halının ortasına örtü sercek ama halının ortasında yer yok. Şimdi size neler var minik minik hepsini göstereceğim. Bakar mısınız minik minik? Şu mini buzdolabına bakın arkadaşlar. Göstermeden önce Duru'nun örtüyü sermesi gerekiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun bacağını bulmamız gerekiyor. Duru. Hadi şuraya ser bakalım anneciğim. Ser bakalım örtüyü güzelce. Abi, bu ser ser. <laughs> evet Getir bakalım bu tarafa. Ucundan tut. Şöyle serelim. Şey anneciğim bırak. Heh. uçlarını düzelt pembe örtünün üzerine Barbie'nin minik eşyalarını kuracağız arkadaşlar. Bakalım nasıl güzel minik eşyaları var Barbie'nin. Düzelt, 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 düzelt. Şuradan da düzelt şöyle. Evet, örtümüzü serdik. Sırayla koyalım bakalım neler var. Önce şu büyüklerden başlayalım. Bakın, burada minik bir çamaşır makinesi var. Çamaşır makinesini çalıştırmak göstermek ister misin? Çalıştır bakalım. E, ama bize göstereceksin ya anneciğim. Şu an dur makineyi çalıştırdı. Bu makine arkadaşlar hem yıkıyor hem de ne yapıyor Durup kurutuyor değil mi? Hadi bakalım. Bu şimdi bitecek birazdan. Bakın bitmek üzere. Şimdi büyükleri bir kaldıralım. Küçükleri göstereceğim size. Şöyle bu da Barbie'nin komşu evi. Evet, onun da burada aparatı var anneciğim. O da makarna makinesi arkadaşlar. Hayır, Barbie'nin makarna makinesi. Bu, değil, değil. Ha, o onun değil, haklısın. Bu, o bunu. mikserin ya. Evet, dur benden daha iyi biliyor arkadaşlar. Hadi onu ben, da koy alın, bakalım. Onun, onun çantası nerede biliyor musun? Ne? Burada. Aa evet doğru. Bakar burada. mısınız minik fırına? Hem fırın hem ocak arkadaşlar İçi de açılıyor. Yemek yapıp koyarız burada. bunun içine. Evet çok güzelmiş. Şimdi böyle eşyalarını tek tek koyalım bakalım. Barbie'nin nasıl eşyaları varmış. O neyi? Bu da makarna makinesinin değil mi? Evet. Barbie'nin ne kadar güzel eşyaları varmış böyle. Şu, şu büyükleri kaldırınca küçükleri göstereceğiz. Baba Mikseri de koy. Barbie'mizi de şöyle gösterelim. Barbie ne kadar güzel eşyaların var öyle senin. Bayıldım vallahi hepsine. Duru doldurmuş gelmiş. Salonu dağıttı diye kızmıştım arkadaşlar ama ben bile oynamayı çok sevdim bu oyunu. Teşekkür ederim İlgaz. Size güveniyorum. Eminim çok güzel bir yaşam alanı kuracaksınız bana. Kurarız değil mi Duru? Kurarız. Evet. Hadi bakalım. Dur şu Barbie'miz şurada otursun arkadaşlar böyle. Oo bakın evinin önüne ne koruyorsun böyle? Salam ne, ne, ne. Oo. Çay da var. Nerede çay? Çay var. E, çaydanlığı var bak, mı ki onun? Bak bak bu meyve suyu. Evet meyve suyu. Bir de, arkadaşlar bir bakın. Çay baktım. var. Barbie'nin televizyonu bir de var. Çay var. Barbie. Çay mı? Evet bak çay. Bak çay. Aa çay tamam masasına koy. Bakın buraya da televizyonu koltuklarını koyalım. Şurada da koltuğu var arkadaşlar. Ben koyacağım o koltuğu. Sen buranın masası nerede? Buranın masasına koyalım. Tamam. buranın masası. Aferin anneciğim. Çayları bunun üstüne koyalım mı? Nereye koyacağız? Buraya. Tamam peki. Oraya koymak istedi arkadaşlar. bak bu, bunu buraya koyalım. Nereye? Aa oraya mı koyacaksın? Hmm. Arkadaşlar küçük puf koydu televizyonun karşısına. Gayet de güzel oldu Duru. Üç üç. Bak sayalım. Bir, iki, üç. Dört. Dört, tane. Dört tane. -dör, Bu da küçük dolap arkadaşlar. Biraz önce göstermiştim bakın. Böyle içi açılıyor. Bak dolabın içi boş ama yemekler koymamız gerekiyor bu dolabın içine evet. değil mi? Olacağız. Şöyle koyalım bunları da evet. mutfak eşyalarını değil mi? <laughs> evet o hatta bakar mısınız? Böyle mutfağa var zaten. Gel bakalım Barbie. sen. Böyle. Salona evet. Şöyle mutfak eşyalarını şöyle koyalım. Büyük dolabı da var. Bakar mısınız buzdolabı? Bakacağız onu. Koy anneciğim. Dur şunu şöyle çekin. Buraya koy. Hah yanına. Evet, bir sürü buzdolabı var. Belki bu buzdolabının içi doludur. Bakalım mı dolu mu diye. Bakalım mı? Aa, bu da boş arkadaşlar. Barbie'nin alışveriş yapması gerekiyor. Evde hiçbir şey yok. Aç kalırız Barbie. Aa! Evet, o da Barbie'nin kolyesi. O zaman ne yapacağız? Ee, şu çekmecelerin içine koyacağız. Bak orada pembe makyaj masası var anneciğim. Şurada pembe büyük olan. O açılmıyor, diğeri açılıyor. Evet. Onun içine koyabilirsin değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle de buraya... Işte. Evet teras yapalım buraya Elif da. Elif abla da işte. Evet aşkım. Şimdi bunu da böyle koyalım. Hmm. Bu da Barbie'nin odası. Ay bakar mısınız ne kadar çok Barbie'nin minik minik eşyaları bu, var mı? Burası, Barbie'nin odası olsun. Barbie'nin odası oraya olmasın burada olsun. Tamam. Heh. Sandalyesi nerede Barbie'nin? Sağ Dur bak. Tamam. Barbie'yi de bir yere oturtalım. Dur bakalım. Nereye buraya oturtalım? Otur, şuraya bakalım. koltuğa otur. Dur tam karşımızda olsun. Otur bakalım Barbie. Oh. Barbie'ciğim çok güzel ya. Baksana buraya bir sürü eşyası buraya. var. Buraya. Onu da buraya koyalım. Sığmayan eşyalarını üstüne koyarız. İki tane makyaj masası. Ne kadar şanslı. Değil mi Duru? Bu. Büyük olan da Barbie'nin mi? Evet. Allah Allah. Bak bu Barbie'nin bu Lola, Lola nerede peki şu anda? Lola parkta oynuyor parkta. He Lola parka gitmiş. Lola parktaymış arkadaşlar. Peki hayvancıklarımızı unutmuyoruz değil mi? Evet. Hayvancıklarımızı da buraya senin önüne koyalım. <laughs> Şöyle küçük bir Köpek kulübesi arkadaşlar. Şöyle bir kedi yatağımız var. Ona bakar mısın? Şöyle güzelini. Taburesini de koyarlar. Evet, burada Tabula. sandalyesi var. Tabure. Bunda tabure. E bunun ucu nerede? Tabula. Ha? Taktmıştım. Yo. Taktmıştım. Bir tane, bir tane takmış. İşte. O zaman, o zaman önüne bir yere düşmüştür. Bunu sonra Hı -hı. koyacağız artık. Düşmüyoruz. Bulacağız arkadaşlar. Aa bak buraya düşmüş Gördün mü Bir de yanlış takmışsın zaten Bunu bu tarafa takacaksın Tak bakalım Evet şurada bu kedi mi köpek mi Bilin bakalım O O köpek köpek Evet köpek arkadaşlar Köpek dostumuz var burada Biz çok seviyoruz hayvanları değil mi Duru Siz de seviyor musunuz söylemek Evet Bak Dur bunun ayağı da çıktı anneciğim sen bir anda dökünce hepsi döküldü. Bakın arkadaşlar, burada böyle minnoş bir köpüş var. Huf, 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 huf. Çok tatlısın. Evet. Evet, Köpüşler, kediler sana. hiç kavga Deliyorsa. etmiyorlar birbirleriyle. Bir de tavşan var. Ay küçük tencereleri var. Şunları da şöyle koyalım masanın. Ne? Evet, bu arada dur arkadaşlar. Sandalyenin ikini de tak anneciğim. Evet, tamam onu da tak. Böyle bir tarağı var. Tabii ki bu tarağını nereye koyacağız? Anne sen bunu yap. Anne ya ben hepsini yazdım ortadan. He? Ama bir anlaşma yaptık. Beraber toplayacağız dedik. Değil mi? Evet beraber toplayacağız. Ben sana yardım edeceğim. Evet. Birlikte toplayacağız. Evet toplayacağız. Evet. evet arkadaşlar. Biliyor Biz adlı ekibiz. Biz ekibiz arkadaşlar. Beraber oynuyorsak beraber topluyoruz. Şimdi buraya pastasını, tenceresini, tavasını kanka koyalım. Kanka izleyeceğim anne. Kanka anneciğim. <gülüyor> Şimdi <gülüyor> buraya da koyalım. Barbie'nin eşyaları bunlar. Bakın Barbini. minik minik Barbie'nin eşyaları. Barbinin. evet anneciğim. Barbie'nin. Bakayım neymiş onlar. Evet, makyajları göstereyim arkadaşlara tek tek. Bunlar da Barbie'nin makyaj malzemeleri, parfümü, fönhalit arkadaşlar. Şu köpüşlerin hayvanların eşyalarını da koy anneciğim içlerine. Bakın burada. Evet, bakın, burada... bu evet, bakın köpüşüm burada balığı da var, kedi yiyor. Tamam bak daha burada bir sürü hayvancıklarınız var. Hayvancıkların mamaları. Bakın köpek tarağı gördünüz mü? Kocaman bir kemik var Duru. <laughs> bak kocaman bir kemik var arkadaşlar. Onu da koy anneciğim. Ve biz ne yapalım evet. bu esnada? Barbie'nin güzel eşyalarını yerleştirelim. Ben, ben Karar anne. Karar şurada dursun. E, Barbie'nin eşyalarını yerleştirelim Yerleştir anneciğim. Aferin ben sana. Ben köpekleri yapıyor. Şöyle bu rujunu da koyalım. Ay, Bakar ben mısınız? Ben buldum, buldum. Nerede buldum? Ben Bakın, bulamadım. Bakın bu da kremim, kremi. Bu kremi kutusu açılıyor. Ne anneciğim? onları. Anneciğim işte hepsini koymuşsun sepetin için. Döktün. Yerden buluyoruz tek tek. Şöyle de tarak. Bu da köpüş tarak. Köpüş balığı. Burada ne varmış? Minik bir köpüşümüz arkadaşlar. Bizim Barbie'miz bu arada doktor. Bakın doktor eşyalarımız da var. Ayrı toptan değil. Ne peki? peki? Hemşire Ol mi? Evet hemşire. Tamam hemşireymiş arkadaşlar. Şimdi. Bunun tabağı ya, var. Peki bizim Barbie'mizin bebeği var. Durun. Onun beşiğimizi söyleyeyim mi? Beşiğini koymamış mıydın buraya? Evet. O zaman sen beşiğini getirene kadar Barbie'nin kucağına verelim bebeği arkadaşlar. Hadi bakalım Barbie sıkı tut bebeğini. Heh. İşte verdik arkadaşlar. Tutuyor bebeğini gördünüz mü? Ne kadar güzel. Allah düşürdü. Neyse ne yapalım şuraya. Koltuğa yatıralım o zaman. Ya koltuğa yattı. <laughs> Anneciğim biraz koltukta yatsın. Baksana ne kadar rahat. Evet bakın böyle Be de bir şey var demiş. Bebeğinin, bebeğinin defterini. Tamam anneciğim. Ver Aa, beşiği de göstereyim. De Aferin. Hı -hı. Şu yem değil mi? Kedi evet. köpek maması mı bu? Ne bakalım bu neymiş arkadaşlar? Kedi köpek maması. Bu sadece kedi mamasıymış arkadaşlar. Hayır kedi köpek. Ama üstünde sadece kedi resmi var. Belki köpek yemeyebilir. Kebekli evet televizyona ya. bakmasın diye arkasına döndürdüm. Öyle biraz oynasın bakalım. Burada da puseti var. Ağlarsa bunun içine koyarız. Şimdi Ağlıyor ama bir sütünü içir bakalım Duru. Sütünü içir bakalım. Tamam pusetini koy. Ağlıyor sanırsam uykusu geldi arkadaşlar. Ve Barbie'mizi Ay hapşırdı. Neyse uyuyor uyuyor. Hayır. Tamam arkadaşım. Oh. Aha. Horluyor mu? Evet. Ay nasıl uyuyor? Mama hiç de horlamaya başladı. Ah. Şş, dur şunu takar mısın anneciğim? Takamam. <laughs> evet. Alalım. Peki şapkasının havalılığı. Ooo ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet burada da bunlar var. Bu ne kadar çok hayvan seviyormuş anneciğim baksana. Evet. Resmen dolu burası. Evet ya. Arkadaşlar çok güzel oldu. Barbie'nin minik eşyalarıyla çok güzel oyun kurduk. Gördün mü anne ha? sen bana neden neden, neden dökme dedin ki? Bakar mısınız inanılmaz Ay, çok ne güzel ne oldu. Şey ya. Bilmiyorum ki anneciğim. O biraz Aa bahçede resmen. Bahçede bahçede bahçede. Bakar mısın oynasın anneciğim. Üçüm ama nasıl var. Oynusun oynasın. Bu bahçede oynayasın bir Minik ütü masası. Aa! Minik. Ne kadar? Ne kadar? Anne hani ne kadar çok hayvan seviyor ya. Tavşanlara evet. böyle seviyor. Evet anneciğim tavşan bile seviyormuş gerçekten ve bütün hayvanlar birbirleriyle çok iyi anlaşıyor. Bakar mısın? Evet. Gerçekten bayıldım. Bak kutu kutu perse oynuyorlar. Hey, kutu kutu perse nereden biliyor onlar ya? Şaşkınlar ya. Arkadaşlar Şimdi çamaşır makinesinin yanına koyalım değil mi bunu da? Evet. Hatta nereye koysak bunu? Şöyle üstüne bile koyabiliriz bence. Anne üstü anne. <laughs> anne. Resmen oldu Duru. durum. Efendim ne kadar çok hayvan seviyormuş ya. Yani. Bunlar bile var. Baksana küçük yavru kedisiyle yavru köpek bile var. Onlar burada yatsınlar anneciğim beraber. Anne bu, bu, bunun kulübesine ne koyalım? Tamam koy bakalım kulübesine o zaman istediğini. O zaman şu taraklarını da, da şöyle. Bu da kendi yatağında yatsın. Evet o da orada yatağında yatsın değil mi? Babı. Bakın bu ba doktor eşyalarımız ba da buraya. Bu iğne anne, bu iğne. İğne mi? Evet. Hmm. Bu ne ki? Onunla ben kulağına bakılıyor diye biliyorum. Hayır bu kulağına bakılıyor. Ya şu küçük tencerenin güzelliğine bak. Kulağa bakılıyor. Tamam anneciğim sen daha doğru bu biliyorsun. Bu iğne iğne. Ya küçük tencereye bakın arkadaşlar, Onu şuraya ocağa koyalım bari. Bak barbicim özür dilerim gene şapkana çarptım. Hiç önemli değil. Elinize sağlık. İnanılmaz oldu. Ay, Küçük Barbie. eşyalarımla kocaman bir ev yaptınız bana. Anne. Efendim. Onları da koy işte buraya anneciğim. Koy bakalım. Koy koy koy. Madem artık kızsa bu da ya bir şey. Evet. Şöyle Barbie'nin çantası da var arkadaşlar. Bakın. Oh, Barbie ne kadar güzel. çok istiyor ya hayvan. Kaç tane hayvan var? Gel sayalım bak. Bir, iki, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir de kedicik var 10. Arkadaşlar 10 tane hayvan var. Aa bahçeye kaçan olmuş dışarı gezmeye giden olmuş. Hayır o, o bahçede bir. oynuyor. Şöyle tarakları o da var. O bahçede oynuyor. Anne. Üst tarakları şöyle koyalım. Bak Feriha bahçeden oynamış Geliyor. Geldi mi? Oynamış mı? Oynamış o tatilcim. Hmm. Oynamayın. Oynasın tabii. Aferin ona. Şöyle bir kirli sepeti var. Allah'tan kirli sepeti boş arkadaşlar. Onu da çamaşır makinesini oraya koyduk. Ve son halini size gösterelim sırayla. Tarakları, aynası, makyaj masası, bakın minik minik ne güzel. makyajları, parfümü, kremi var. Burada sandalyesi, başka bir makyaj masası. Arkadaşlar mutfağına bakın. İki tane dolabı var buzdolabı resmen ama içleri boş. Alışveriş yapman gerekiyor Barbie'cim. Evet aklımda bugün çıkacağım. Çok güzel alışveriş yapacağım. Çok sevindim gerçekten. Şöyle bir fırını, çamaşır makinesi, ütü masası, Bütüsü, burada çamaşır sepeti var arkadaşlar. Makarna makinası bile var. Evet. Durunca ya farkında evet. mısın? Evet. Arada biz de kullanalım mı? Ne yaptın? Ay çok güzel hepsi. Bakar mısınız? Bu da gelmiş yatmış. Bu da komşu. <laughs> evet, o da küçük. O bekçisi olsun anneciğim. Hayır komşu olsun. Ben onu Barbie'nin <laughs> evi yapmıştım ama tamam. Ama o komşu, baş... komşu, komşu, tamam. Komşu komşu. Tamam. O zaman Barbie'ye buraya. Barbie evi getirelim. Bu komşusu olsun. Biz de ona Barbie evi getirelim. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Çok Abi. güzel Barbie'ye minik oyuncaklardan. Abi. Efendim yumurta anneciğim mutfağa koyabilirsin. Minik oyuncaklardan bir ev kurduk çok hatta konuşusunu bile koyduk. sen kek yapacaksın galiba. Evet bari kek yapacak. Oo bayıldım. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri Anne, açmayı, bize yorum yapmayı. yapmayı lütfen unutmayın. Bakalım Duru size Anne, ne ben söylüyor. Arkadaşlar bildirimleri açmayı, bir olmasını unutmayı, unutmayı. Çünkü bildirimleri açtık sonra. Bize bir sepa ağassım diyor. Sürekli sizin karşınıza geliyor. Sizin karşınıza geldikçe siz de açıp izleyip bize abone oluyorsunuz, evet. değil mi? Hadi bakalım. Hoşçakalın.